Deniz. Evin çirkin kokusunu burası götürüyor biraz. Şuraya bak.
Orada mı yiyelim aşkım?
Burada yiyelim bebeğim o zaman, orada kahve içelim.
Bize
Bu vlogu biraz şaşırabilirsiniz çünkü bu seyahati böyle bir günde falan planladım. Bu arada şu an ortaokuldan beri çok yakın arkadaşlarımdan biriyim, Deniz'deyim. Hatta yani buranın biz o zamanlar İtalya'ya gelmeyi hayal ediyorduk. Onların size hikayesini sonra anlatacağım. Ben arkadaşlar bir şehir dışına çıkacaktım, tamam mı? Ama vize sorunundan o iptal oldu. Ve böyle çok içimde kaldı. Çok böyle bir yerlere gitmek istiyordum. Bir yandan da ben ders programımı gördüm. Arkadaşlar matematik dersi mi dersini, 3 tane bölüm dersi hani bunları çok matah bir şeymiş gibi söylemek istemiyorum. Bunları tüm öğrenciler yaşıyor. Çok sağ ol bir tanem. Ama şimdi matematik düşünüyorum. Ben geçen sene matematik görmedim. Ben liseden mezun oldu 4-5 sene oluyor ve şu an çok yabancı her şey. Dedim ki ama büyütme. İşte 24'ü benim okulum başlayacak. Şu an ayın 17'si. Deniz Floransa'da yaşıyor. Dedim hani hem onunla vakit geçirmiş oluruz hem de böyle gitmediğim farklı bir yere gitmiş olurum. Ve böyle hızlıca planladım, buraya geldim. Tamamen böyle kendimi biraz resetlemek, hani o yeni yoğun döneme hazırlanmak için. Sadece buraya gelmek çok zordu. Onu da anlatacağım size. Sadece hemen şunu yiyeyim. Çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum. Şu böyle köpek fotoğrafı var ya Deniz, elinde ekmek.
pizza aslında sokak pizzası gibi düşün.
Ama normalde bak, bu arada alakasız bilgi arkadaşlar. Kenarları normalde ben pizzanı yemiyorum. Bunun o kadar kıtır ve güzel ki ortasından daha çok kenarını sevdim.
Biraz focaccia gibi.
Lokal biriyle olmanın ayrıcalığı.
Pizzetta diye geçiyor. Occhio di Bue diye geçiyor.
Allah. Occhio di bue.
Öküz gözü de.
<laughs> Kurabiyesi böyle un kurabiyesi gibi. <laughs> Saçma bir şekilde çok hafif.
Aynen. Değil mi?
Çok güzel.
Bir de bir kötü de haber vereyim mi? <laughs> Şimdi eve su falan söyleyeceğiz ya.
İstemiyorum.
Yukarı çıkmıyorlar, aşağı inip kendin alıyorsun suyu.
O zaman dönüşte marketten alalım.
Kötü haber de.
Marketler uzak.
Market 9'da kapanıyor. Yani ya bu gece su içmeyeceğiz.
Yani bir şey söyleyeyim mi? O üşengeçlik seviyesindeyim şu an. O kadar valiz taşıdıktan sonra o kadar kat. <laughs> Arkadaşlar iniyoruz ama yani apartmanda ışık yok. Gerçekten çok eski bir bina. Flaşları açtık, öyle iniyoruz. Bir de yani kapının kilidini bile bulana kadar canımız çıktı. Ay çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bunların hiçbiri gerçek değilmiş. Zarar görmesin diye gerçek olanlar saklanıyormuş. Hiçbir yerde sergilenmiyormuş. Bunlar birebir kopyaları mı?
Bunlar da çok eski bu arada ama gerçekleri değil yani.
Bazen böyle oturup tarih çalışasım geliyor biliyor musun? Sana yemin ederim hobi olarak.
Bak burada Donatello var.
Da Vinci. <laughs> Ben yemeğe gideceğiz sanıyordum arkadaşlar da sokaklar resmen müze olduğu için. Uffizi arkadaşlar nasıl müzeymiş biliyor musunuz? Her eserde bir dakika geçirirseniz toplam 12 saat sürüyormuş gezmesi. Deniz bana her şeyi söylüyor ve çok etkileniyorum şu an. Dante.
Floransa'nın eski sahipleri Medici ailesi diye geçiyor. Hatta tabloları falan var Uffizi'de. Onlar da aslında bankacı bir aileymiş.
Bakalım beğenecek mi?
Yumuşacık. Yani normal bir cheesecake'ten farklı hissettiriyor.
Evet.
12 dilim yerim.
Değil mi?
Aa, çok beğendim. <laughs> Arkadaşlar adettendir. Arkadaşlar şımarıklıktan değil yemin ederim <laughs> ama sizi ufak bir şoka sokacağım.
Şöyle.
Biz bu şu an içinde kaldığımız Airbnb'yi iptal ettik. Anlatıyorum size sabah anlatamadığım olayı.
Çok iyi.
Şimdi geldim ama buraya biraz zor geldim ben. Çünkü şimdi bakın, şimdi size güzel bilgi vereceğim. Buraya gelecekseniz aklınızda olsun. Biz Floransa Havaalanı değil başka bir havaalanına geldik. Adı neydi oranın? Bologna. Niye oraya geldik bu arada? <laughs> Ben hiç sorgulamadım söylediğince.
Bir şey uçuş yok direkt Floransa.
Ha evet, hepsi aktarmalıydı. Oraya geliyorsunuz. Bu olduğumuz yere de 1 saat 20 dakikada falan gelebiliyorsunuz. Neyse bindim taksiye. Taksici beni 1.3 kilometre kala indirdi. Çünkü o oranın taksisi, o şehrin taksisi olduğu için buranın o şeylerine, sokaklarına giremiyor. İlk defa böyle bir şey gördüm ama böyle bir şey varmış gerçekten. Beni indirdi. Şimdi normalde 17 dakika yürürüm. Hani hiç sıkıntı değil. Ama elimde kırık bir valizle, çantayla ve yollar da böyle dümdüz değil. Yokuş, osu busu böyle tırtık tırtık her yer falan. O şekilde yürümek zordu. Kanter içinde yürüdüm arkadaşlar. Geldim buraya bir şekilde. Sonra işte kadına anlatıyorum işte ay tekerlek kırıldı, şöyle çok yoruldum falan. Kadın da bana böyle bakıyor. Bekliyorum bir şey diyecek çünkü. Dedi ki biraz şimdi merdiven çıkacağız. Allah'ım 5 kat. 5 kat ve böyle hani parça parça, yani toplam 10 kat gibi, anladın mı? Hani böyle parça parça. Sonra bir de tam oturdum, Deniz aradı, dedi ben 2 valizdeyim. <laughs> Nasıl şimdi olacak? Hadi merdivenleri bir kere valizleri hallettik. Her türlü zaten çıkarken indireceğiz. Hani bu tamam, hani sıkıntı ama okey. Evde iğrenç bir koku var. İğrenç bir gider kokusu. İlk geldiğim anda aldım kokuyu ama bir şey demedim çünkü dedim ki bunu hani şu an halledemeyecekler belli ki, bir şekilde alışırız diye düşündük. Aşağıdan girdiğiniz anda geliyor. Yemin ederim hani duşa girmek istiyorum. Tuvaletin oraya gitmiyorum şu an. Bak makyajımı bile çıkarmadım. Yani balkonu çok güzel, ev güzel ama size önerim, yani bu kendime de ders, size de söylemek istiyorum tecrübe olarak. Bir merdiven sayısına bakın yorumlarda ya da sorun. Çünkü valizle bir yere gittiğinizde gerçekten hani basit bir şey gibi görünüyor ama çok yoruyor, çok tadı kaçırıyor. Yani bir de hani valizi bıraktım. Sonuçta sürekli eve geliyorsunuz, çıkıyorsunuz gezmeye ve sürekli o merdiveni inip çıkmak zaten 4 günde bir yere gelmişken bence hani çok sevimli olmuyor. Onun dışında bu gider kokusu nasıl öğrenilir bilmiyorum ama yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Suyu açıp duş suyunu 10 dakika beklerseniz geçecektir ama iptal etmişsiniz görüyorum ki dedi. Deneyelim mi? Ama olursa çok tadım kaçar bu arada. Tekrar çalır.
Olursa benim de çok tadım kaçar.
<laughs> Saçmalık ama.
Ya Buket nasıl cesaret ettik buna ya? Nasıl taşıyacağız şimdi bunları?
<laughs> Evet kızım, sana dedim ben. Sen dedin ki taşırız ne olacak dedin. Anında çıkarız dedin. Henüz ben hazır değilim o merdivenlerden kırık valizimle inmeye. Çok kötü. Bu arada böyle bir koku varsa ve açınca gidiyorsa bunu söyleyin abi. <laughs> Keşke seni çekebilsem, şu an şöyle duruyor.
Kadına yanlışlıkla iptal ettik desem. Tekrar yap.
Kızım 12 oldu saat. Kahve yapayım mı sana? <laughs> Yapıyorum. Gel saat 12. Ben 9.30'da uyandım. Sıkıldım.
Never been to this part of town. Everyone is dressed up here, but looks so down. Lost in.
Günaydın. Sabah balkonda sizle kahve içerken sohbet etmek istedim ama şu arkadaş yüzünden olmadı.
So glad I found you there in the crowd.
I think it's for men or is it unisex?
A little connection, but they only care for their own reflection.
Deniz şu an okulunda bir işlem halletmesi gerekiyor. Ben de aslında okula gidecektim ama girişteki güvenlik beni almadı ve böyle bayağı zorba <laughs> davrandı. Neyse ben dedim hani direkt bakmadım, dedim sen hani git işini hallet, ben dışarıda dolanırım dedim. Dolanıyorum. Sürdüğümü hatırlamıyorum. Eve gidince bakacağım.
Şimdi oldu.
<laughs> Ya da bize ağlamıyor. Neyse evimde ağlamaktansa Floransa'da sokakta ağlamak en azından romantize edebilirim, en iyi yaptığım şey. Ya da dramatize, artık hangisi derseniz.
İstersen sıfırya gidelim.
Olur. Öyle kahvaltı edeceğiz. Saat de bayağı geç bu arada. Biz geç kahvaltı ediyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey canım sıkıldı. Onu söyleyeyim. Ağladım biraz. Tam o sırada babam aradı bir tane iş şeyi için. Dedi sen niye orada ağlıyorsun dedi. Dedim anlatamam sana. Dedi tamam anneni ara o zaman. <laughs> Yani 10 bölü 10 iletişim gerçekten. Hani 23 yaşımda babamla iletişim kurmayı öğrendik. Onun öncesi bilmiyorduk. <laughs>
Yeah, limoncello.
Okay.
Thank you.
Okay, thank you.
Me, I cappuccino.
Same.
And do you like orange? Can I offer you orange peel with chocolate?
Thank you so much. I can try.
Me, I don't like.
So you can.
Ha.
Thank you.
Burada besliyorlar zaten. Kimse bir şey almaz ki.
It's liquid inside and you need to buy.
That's okay. I can try limoncello.
The limoncello, yeah.
Deniz bunları her şeyi denetiyorlar mı böyle? Abi harika bir yer.
You try to try?
Yeah, please.
Nice.
Makarna mı bu aşkım?
Mi piace il fiocchettino. Oh, sorry.
Sorry.
<laughs>
<laughs> Trüflü.
We don't fit in here, 'cause we're too.
Ay şunu çok beğendim Deniz de. Bunu İstanbul'a nasıl götüreceğim?
Thank God I found you there in the smoke.
Ay çok güzel ya, ben bunu alacağım.
All I wanted was a
Ben arkadaşlar küçükken en çok bunlarla oynamayı seviyordum. Bir de asa. Bir tane asam vardı. Böyle yapınca çok güzel ses çıkarıyordu. Onu aradım bulamadım. Ama bugün canım sıkkın diye kendime bunu aldım. Floransa sokakları baloncuk görsün, biraz keyiflensin. Makyajımı da tazeleyemedim. Tipim böyle ama yapacak bir şey yok.
Ya hep ablam daha güzel yapıyordu ya. Ben yapınca az çıkıyor. <laughs> Vallahi baksana. Ben küçükken de hızlı üflüyordum. Hemen olsun istiyordum, olmuyordu. İşte bu hayatta sabır.
O da bizde yok.
Aynen öyle. <laughs> Bak kızın hoşuna gitti. Ha bir de şöyle bir taktik vardı. Şöyle yapıyordun, dönüyordun.
<laughs>
Sana oluyordu. Annem de çok kızıyordu yerler şey oluyor diye. Yerlere yapışıyor ya.
Deterjan.
Aynen. <laughs>
Charlotte hiç belli etmeden bitiyor. Oha.
Işıkta makyaj yapıyorum ve kendime hiç güvenmiyorum, biliyor musun? Neyse zaten bitiremeyecektim değil mi? Bir şey olmaz.
Evet. Zaten yazısı da gidiyor hemen.
Öyle değil mi? Ama bunu böyle kusursuz kullanmak varken aşkım lekelendi şu an. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şimdi onun neşesini yerine getireceğim. Ciao.
Buonasera.
<laughs> Aşktan ha ha ha. Bencilsin, sevemezsin. Aynen. Ay özür. I'm so sorry. <laughs> Gaza geldim. Arkadaşlar size çok iyi bir bilgi vereceğim. Burada ay saçımı iyi ki düzleştirmişim ha. Ben dalgalı değil düz saç kadınıyım. Küçükken saçlarım o kadar düzdü ki ağlıyordum. Kuaföre gidiyordum. Annemler falan gidiyordu böyle düğün öncesi falan Deniz. Herkes düzleştiriyor. Ben de düzleştirmek istiyorum. E zaten dümdüz saçları ne istiyorsun diyorlardı. Düzleştirmiyorlardı. Ben de ağlıyordum. Arkadaşlar burada Uber de var. Ama bir tane numara var. Ona mesaj atıyorsunuz ve taksi geliyor olduğunuz yere. Yani Deniz öyle yapmış. Türk biri var. Türkçe duydum. Cinque 5 demek.
Hı hı.
<laughs>
Buket'imin aylardır öğrendiği tek şey.
Çok zorbasın. Bozuldum biraz. Arkadaşlar 2 akşamdır Deniz'e diyorum ki pizza yiyelim. İtalya'da akşam pizza yenmiyormuş ve menüde de akşam şeyinde yok yani.
Aa var.
Var mı? Senin canın pizza yemek istemedi, beni kandırıyor.
Margarita var. Yo ama ben pizza yemem.
<laughs> Şaka şaka. Tamam, salata söyleyelim.
Sana söylerim.
Bir şey daha söyleyelim makarnayla.
Makarna şeyden söyleyeceğim ben. Dersen iki makarna
O burrata alalım. Şu bilgiyi de söyleyebilir miyim? Buradaki ekmeklerde tuz yok.
dönemde Toskana'nın hani sahibi olmak için bir savaşa giriyorlar.
Hı hı.
Şimdi diğer şehri ben Pisa diye hatırlıyorum ama doğru olmayabilir.
Boş ver, detay vermek zorunda.
Bildiğim şeyler sonra.
İlgisini çeken zaten bakar. Ben de araştıracağım, bakacağım.
Tuz çok az bulunuyormuş.
Hı hı.
Yani Toskana'nın sahibi kim, hangi şehir olursa tuza da o sahip olacakmış. Ve Floransa kaybediyor bu savaşı.
Bu yüzden hala ekmekleri tuzsuz yapıyorlar.
O yüzden o dönemden beri ekmeklere tuz koymuyorlar.
Saçma bir şekilde çok güzel.
Ve İtalya'da yani sadece Floransa'da böyle bildiğim kadarıyla.
Ve hafif. Bu bilgi benim çok hoşuma gitti.
We have a lot of Turkish.
Thank you. You are so kind. <laughs> Thank you. Şey deseydim, siz de yakışıklısınız. <laughs> Bak Türk kadınları çok güzel diyor. Değerimizi bunlar biliyor. Bu arada dünkü cheesecake'i daha çok beğendim. Bu da güzel.
Bu da güzel ama farklı zaten.
İkisi çok farklı tatlılar gibi. O köpük gibiydi. Bu kremalı gibi böyle.
Ay valla ben bunu da çok beğendim.
Güzel ama bu böyle ortası süt, ne denir? Sütlaç değil pardon. Pastacı kreması hani bir şey. Sütlü böyle. O kek gibiydi. You love your pastas?
Our pastas are very good. Our steaks, we specialize in steak. This is one of the most famous restaurants in Florence.
Yeah, and you are very friendly, like.
Please, please come, come, come and visit.
I've tried, written down the words to say. It is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside, baby. Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. But when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do.
Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Yani ben genel olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatla ilgili de kendimle ilgili de. Yani reenkarnasyon var mı bilmiyorum ama ben bence önceden hayata gelmedim. Yani bu kadar tecrübesizliğin ve acemiliğin başka bir açıklaması olamaz. Belki de gelmişimdir bilmiyorum. Ama bir kadın olarak bu dönemde gelmediğim kesin. Bu kısımları koyar mıyım bilmiyorum. Çok sağ ol canım. Yani sen olmasan
İtalya'daki en meşhur sandviççilerden bir tanesi. Hatta yani bir tanesi burada millet kuyruk bekliyor saatlerce.
Gerçekten mi?
Evet, çok fazla çeşit var.
Ekmeğin tadı o kadar güzel ki yani tek başına onu da yiyebilirim. Bu arada kahvelerimiz hala gelmedi, ne düşünüyorsun? Neyse, yemek sonrası kahve keyfisi. Bu bir şikayet videosudur. Hiç şöyle görünmemi falan takamayacağım. Arkadaşlar Sephora'dan bir tane toka almak istedim. Deniz dedi ki alma alma, hiçbir özelliği yok. Çok kötü çok kötü, ne yapacağım, tokam mı yok? Beni zorbaladı zorbaladı. Şimdi sağıma döndüm Deniz'e bir şey demeye. Kafasında tanıdık bir şey. <laughs> Saçını göstereceğim.
Benim tokam. Madem çok beğenmiştin söyleseydin kızım.
Ya uyanınca ilk bulduğum tokayı taktım diyorum sana.
<laughs> Yani şaka yapıyorum. Ay çok hoşuma gitti. O kadar laf ettikten sonra şimdi seni ben zorbalayacağım. <laughs> Güzel mi bari? Tadı nasıl falan? <laughs> Güzel mi harbiden?
Tadını.
Güzel tutuyor mu?
Aa, bu senin saçın olmaz, ben sana söyleyeyim.
Ha. Alamam.
Benimkini ancak yukarıdan falan yapabilirsin.
Benim deseni hoşuma gitti. Böyle kahverengi falan giyiyorum ya, böyle leoparlı hoş olur gibi düşündüm.
Böyle yukarıdan falan yarım yapabilirsin. Bütün saçını tutman.
Olur. Bu arada arkadaşlar kamu spotu, bu tarz tokalarla araba kullanmayın. Çoğunuz biliyorsunuzdur eminim. Ama Allah korusun bir hani böyle kaza anında kafatasına girebiliyor. Özellikle plastik değil demir olanlar çok tehlikeli. Arabada onları kesinlikle kullanmayın. Bunu da söylemiş olayım bu vesileyle. Şimdi biz kahve içiyoruz. Balkona bakıyoruz. Sohbet ediyoruz. Şey izliyoruz. Danla ile Adil Yıldırım'ın podcast'ini izliyoruz manzaraya bakarak. Aşkım cilt bazı ister misin? Biraz fazla sürdün. Ne olur bitme. <laughs> Işık iğrenç. Aa, küçükken annen acıtır ya. Anne. Arkadaşlar selam. Bugün biliyorum yani bir sabah gördünüz, şimdi akşamı görüyorsunuz ama gerçekten evdeydik, şu an çıktık. Dün geç uyuyunca ki bayağı geç uyuduk. Benim sabah ders seçimim vardı, onu yaptım. Ve hani ondan sonra bir daha uyuyamadım. Öyle olunca da hiç enerjim de olmadı. Denizde videolar izledik, sohbet ettik. Hazırlanma kısmı çok keyifliydi. Çünkü çok erken başladık hazırlanmaya. Ve böyle şarkılar açıp rahat rahat birbirimize bir şeyler göstere göstere birbirimizin ürünlerini kullana kullana ki yani How I Love gibi bayılıyorum o ana. Deniz benim saçımı böyle inek yalamış gibi yaptı. Çok hoşuma gitti. Artık öyle yapıyorum ama normal lastikle yapıyordum. Ben hiç böyle yapıştırmıyordum çünkü kendime yakıştırmıyorum. Bir de başka bir arkadaşım daha geldi. Hatta sevgilisiyle geldi. İşte benim geldiğimi görünce yazdı bana. Zaten gelecekmiş. Ben olunca biraz daha erkene çekti. Derin teşekkür ederim. Öyle yani akşam onlarla da oturacağız. Şimdi bakalım gün bizim için yeni başlıyor. Bu arada çektiğim videolara baktım. Ben sakın tekrar kerkül kesir demeyin. Böyle aşağıdan çekmişim, <laughs> kel gibi çekmişim. Ama bakın normalde böyle. Zaten benden uzun yakışıklar beni güzel <laughs> görse yeter. Şaka şaka bakın şaka yapıyorum. Şey yapmayın.
Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen.
Çok beğendim biliyor musun? <laughs> Başta espressoyu görünce acı mı olacak diye düşünmüştüm. Hiç öyle olmadı.
Mükemmel bir şey, ben bayılırım.
Ben burada yaşasam bunu her gün yerim.
Her gün yerim.
<laughs> Buradaki favori yerim burası mı?
Bazen burada metrelerce kuyruk oluyor. Çünkü en meşhur affogato yapan yeri.
Bardağı çalıp kaçan olmuyor mu? Oturma yeri yok ya.
Türkiye'de olsa
<laughs> Ben böyle bir ilk yaşatayım. <laughs> Eve götürmek istiyorum.
yaşatma.
Ama mesela şey gibi şu an bir arama geldi hemen gitmem gerekiyor, elimde kaldı falan hani. Öyle bir şey. Bitti bile.
Burada bitince bara bırakıyorsun ama pahalı yani.
6 euro. Bir de fıstıklı olanı var, o da 8 euro. Bir de arkadaşlar bakın dudağımda Pillow Talk Medium var. Bana pembe gelecekmiş gibi geliyordu. Ben Iconic Nude'u çok seviyordum. Bu da bayağı iyiymiş yani. En dışında Nude Truffle var NYX. Üzerinde Pillow Talk Medium var.
Bayağı iyi. Çok çok iyi. Normal Pillow Talk'u da çok seviyorum ama ben pembe çok sevmediğim için onu aşırı kullanmıyordum ama medium'u bayağı iyiymiş. Size de söylemek istedim.
I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay.
Yani salata çok salata değil sanki.
Tonight, may I hold
Bayağı geç geldi ama şunun görüntüsü ve kokusu.
last time? Let me hold you one last time. What if it's too late?
Arkadaşlar Deniz bana yazdı. Kızlar bayağı korkmuş haldeydi. İkisi de ses duymuş. Yani Deniz çok korkmuş. Arkadaşını aramış. Ben dışarıdayım diye hani rahatsız etmek istememiş. O da hani korkma zaten hani evde ev eski evden bir şeyden geliyordur diye gelmiş. Sonra o da sesi duyunca o da çok korkmuş. Ben ses duymadım, o yüzden nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ama kızlar hani Deniz'in arkadaşının evine gidelim dedi. O kadar korkmuşlardı. Ben hani bir ses falan duymadığım için daha rahat hissediyordum. Ama kızların o kadar korkmuş halini görünce ve hani gece saat 2:30 falan, hani bu saatte kalkıp gidelim <laughs> dediklerinde ev eski olduğu için gerçekten böyle garip sesler gelebiliyor. O da hani insanı huzursuz ediyor. Hani bir paranormal ya da işte aa şöyle bir şey var, bir var, böyle bir şey bağlamaya gerek yok. Ama insan böyle kendini huzursuz hissedebiliyor. O yüzden ben de tabii ki hani gidiyorum yanlarında. Biriyle kaldığımda evde korkmazdım muhtemelen ama tek kalırsam ben de korkarım. Arkadaş da çok tatlı biri. Vallahi. Ay arkadaşlar kapıyorum. Ben de biraz korkmaya başladım. Biraz eve gelip araştırınca fikrim değişti arkadaşlar. Çünkü ChatGPT'ye tamamen öylesine sordum. Yani böyle böyle bir şey. Ben ChatGPT ile sohbet ediyorum yani. Öylesine sordum. Ve bir anda bana şey dedi. Evet bu bölge hani böyle spiritüel işte paranormal olaylarla anılıyor tarzı böyle bana bir şeyler <laughs> anlattı. Sadece ben çok böyle paranormal şeylere ne bileyim ses duydum. Aa bu şöyle bir yerden geldi. Genelde mantıklı açıklama bulan biriyim. Eminim bunların da mantıklı bir açıklaması vardır ama bölgede hani bizim o camımızın direkt baktığı kilisede işte Galileo gibi çok hani önemli isimler oraya gömülmüş ve bir efsane varmış. Onu anlattı. Onu anlatırken oranın adresine tam olarak bizim adresi, yani bayağı Airbnb koymuş. Tam olarak bizim evin adresini yazdı. Bunu niye nasıl yaptı bilmiyorum. Beni tek rahatsız eden hani bu bilgilerin o bu hiçbiri hani hepsini boş verdim. Benim tek hani güvendiğim ben ev arkadaşlar tipi güzel bir ev ama evi gördüğümde ben iyi hissetmedim. Yani evin içinde de iyi hissetmedim. Benim tek bu şu an böyle rahatsız ediyor. Çünkü hani bir yerin enerjisini sevmezsiniz ya, ben o hissiyatıma genelde önem veririm. Şu anda muhtemelen hani bir 5-10 yıl sonra gülüp geçeceğimiz olaylar şu an bu <laughs> videonun bu kısmında. Sadece o bölge gerçekten insanların hani böyle garip şeyler hissettiği bir bölgeymiş. Bazı öyle şeyler olur ya yani. Bir de hani efsanelerde falan şey dedi, atıyorum işte yağmurlu günlerde özellikle falan diyor ya, bugün deli gibi yağmur yağdı. Hani geldiğimizden beri ilk kez bugün yağmur yağdı. Böyle garip tesadüfler görmek de <laughs> beni biraz rahatsız hissettirdi. Ama şimdi kızlarla bayağı konuştuk. Biraz da gerildik. O yüzden dedik ki hani konuyu kapatalım. Üzerine konuşmayalım. Çünkü ben açıkçası çok gerilmemiştim ses duymadığım için. Ama okudukça ben de gerildim. Çünkü ben hep böyle korku filmi izlerken falan da şey diyordum hani evde Bir şey mi var? Ben direkt eşyalarımı toplar kaçarım. Hiç riske atamam kendimi diye. Şu an onu yaptık yani. Daha söylemem gereken bir şey var mı?
Eşyaları toplarken <laughs> senin tester toplaman.
<laughs> Eşyaları toplarken ben sevdiğim makyaj malzemelerini Deniz ona gülüyor.
You know, it's like when the sink is broken, when you stop to wash the
Şey dedim ona, bak sana dün dediğim ses buydu falan diye şey yaptı.
And the thing is there's no like any negative comment about it.
Yes, let's try to do a comment negatively.
I will ask the host.
And we will see if they're gonna delete or no.
Ah, makes sense.
How is
Arkadaşlar gelecekten çok minik araya giriyorum. Çünkü çok güzel şeyler aldım İtalya'dan. İtalyan markası yani bu değil de. Böyle bir maskara olabilir mi? Bu ikisi zaten aynı marka ve çok sevdim. Bir sürü far aldım çünkü sevdiklerime de getirdim ve size de hediye edeceğim. Şu parlayan far var ya, yani bundan size getirmem gerekiyordu. Hani bunu da çok merak ediyorum, aldık. Umarım keyif alıyorsunuzdur şu an yani. Alıyorsanız yoruma mavi kalp bırakın. Kirpiğimi uzatmak için bir şey aldım da bunu sevmedim sanırım. Bunu da anlatacağım.